Mevkide ara sokağında yani park etme esnasında birden silah sesleri yükselince arkadaşım Recep Tayyip Gültekin'in arabasından, yani arabadan daha doğrusu aşağı inerekten yaralı gördüğü bir bayana yardım ederek onu güvenli bir bölgeye bıraktı. Ve ben o esnada tabii daha arabanın içindeydim yani. Hani ona hızlı hızlı bir şekilde o geri dönmesini söyledim yani o esnada. Bayana yardım ettikten sonra kendisi teröristten 5-6 metre mesafe aralıkla, yani belki de 4, belki de 5, yani 6, yani o civarlarda, o mesafede karşı karşıya geldiler göz göze. Ve Allah tarafından kendisini yere atabildi, öne doğru yuvarlayabildiği için ayağına sadece bir saçma isabet etti. Çok şükür, elhamdülillah. O şekilde kurtardı. Biz tabii yani inanamadık yani böyle bir terör saldırısının Avusturya'da gerçekleşeceğine pek hiç ihtimal de vermiyorduk. Oldu ama. Oradan direkt polis karakoluna, polislere ilettik durumu. Onlar da zaten hazırlık içindeydi. Biz oradan devam aslında evimize gitmeyi planlarken, yani uzaklaşmayı planlarken oradan güvenli bir bölgeye yaşlı bir bayanı gördük. Geri duramadık yani, geri bakamadık. Yaşlı bir bayan hiçbir şeyden habersiz olayın içine doğru yürüyor, yani çatışmaların içine doğru yürüyor. O bayanı bir tramvayın yanına bıraktık yani güvenli bölgeye, Tuna, Dona tarafına doğru. Ve oradan sonra da belki başka insanlara da yardım edebiliriz diye zaten genç olanlar, korkan herkes kaçtı oradan zaten. Sadece o caddede yani polisle Recep'le ben vardım sadece. Polis, Recep, bir de biz vardık yani. Bir de işte binalarda bulunan kişiler, camlardan bakanlar. O esnada tabii yeniden silah sesleri patladı, silah sesleri yükseldi. Biz orada tabii Recep'e başını kaldırmamasını, siper almasını söyledim. Kesinlikle kafasını kaldırmamasını, camın yüksekliğine kesinlikle gelmemesini, silah sesi dindikten sonra geri ilerlememizi tavsiye ettim. Tabii biz ilerledikçe silah sesleri de arttı, çoğaldı, yeniden ateşler açıldı. Tabii o esnada gördük polis memuru yaralı. Biz polislere dedik, arkadaşınızı taşıyın, polis memurunu taşıyın. Onlar bize gitmemizi söyledi, biz onlara onu taşımalarını söyledik. Siz gelin yapmasanız biz yapacağız dedik. Gidin, gelin derken tabii biz onları şey yapmadan direkt polisin üstüne atladık. Polisin üstüne doğru koştuk. Onu güvenli bir şekilde ambulansa götürdük ve oradan da kendimiz dostumuzun evine güvenli bir şekilde kendimizi güvene getirdik bu şekilde. Şu an daha hiçbir şekilde bizim bilgimiz yok. Yani belki de gelir. İnşallah yaşıyordur yani.
Acil şifalar diliyorum. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Yani yakınlarına da Allah'tan sabır diliyoruz yani. Yani din ırkı önemli değil. Yani Müslümanmış, Hristiyanmış önemli değil. Terörün ırkı yoktur. Biz her türlü teröre karşıyız. Hiçbir şekilde terörü desteklemiyoruz. Hepsinden nefret ediyoruz. Bütün teröristlerden nefret ediyoruz.